Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu video e, bir parkur haritası. Öncelikle yeni video gelmeden önce bir parkur haritası oynamak istedim. Ee, siz de oynamak istiyorsanız açıklama kısmında bulunabilir, bulabilirsiniz. Şimdi burada yemek var. De buraya, buraya gidelim. Bir dakika. Medium. Easy. Easy'den başlayalım o zaman. Hack. <laughs> Tamam. Şimdi buradan şöyle zıplayayım. Sonra buradan böyle. Basitmiş burası. Böyle. Şöyle, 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 şöyle. Hop. Hop. Ya hadi ama ya. Kırabiliyor muyum? Ama hile yapmayacağım. Basit zaten. Şunun üstüne ben nereden çıkacağım ha? Hop. Buradan çıkış vardı. Hı, tamam. Şimdi şöyle, böyle, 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 böyle. Bunun fazla mı kolay ya? Evet. Çıktık. Çıktık yola. Oraya gitmemiz lazım. Ah. Şöyle uçarak. Ve şimdi de bitirdik sanırım. Ya şaka mısın ya? Tamam. Bu easy olanı tamamladık. Şimdi bunu yapalım. Tamam. Şuradan çıkayım. Orada yemek yiyeyim. Tamam. Hop. Böyle, böyle, böyle. Şimdi benim buradan... Aa. Aa, buldum. Tamam. E buradan ne yapacağız? Aa, şurada sandık var. Şurada bir şey var. Acaba buradan oraya mı atlayacağız? Atlayamayız ki. Yok ha, şuraya atlayacağız. Hop. Aa. Evet, şurada kesinlikle bir sandık var.
Evet. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Hayır. Oo. Yes. Oh yes. Oh yes. İlk bir kullanmadan deneyelim. Gerek olursa kullanırız. Kullanacağım. Umurumda değil. <laughs> Hadi bakalım. Hız. Gücünü göster bana. Biraz şöyle yapayım. Tamam. Oo. Fazla mı hızlı olduk ya? Çok hızlıyız çünkü. Hop. Düş. Düşüyorduk son anda. Artık bence buraya atlayabiliriz. Of. İşte hayat bu. Şöyle. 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 Of. Bunu kullanmadan yapmak lazım. Bu arada oyunda game mode var. Onu da söyleyeyim. Yanlış yazdım gene. Şöyle. Ama bir dakika şey alacağım. Game mode'dan. Şöyle. Ee, can iksiri alacağım. Çünkü direkt adam ölüyor. Ha, şu iki. Tamam. Senden iki, bir tane, iki tane dursun. Sen git. Sen de şöyle dur. Tamam. Şimdi şuradan sıfır. Tamam, hadi bakalım. Hop. Böyle daha iyi bence. Hıza hiç gerek yok. Böyle. Hop. Buradan buraya atlayamadım. Orada hıza ihtiyacım var. Ama bir tek orada. Ama onu da yaparım. Hı! Şimdi gel bakayım. Şimdi gel göreyim ben seni. Şimdi. Asıl bu savaş yeni başlıyor. Bir şey olmaz. Rejene ediyoruz kendimizi. Aslında direkt altın elma da alabilirdik. Şöyle. Hı. Ya, ya ama nasıl ya? Ama imkansız bu. Buraları hiç insan checkpoint koymaz mı? Şöyle. Evet. Hadi. Bam. Şunu açayım. Siz rahat görün.
Benim hızım niye yok ya? Hızımı kullanamıyorum. Ya düşeceğim ya, kafayı yiyeceğim. Yapmıştık ya şuraya kadar. Keşke kanatlarım olsa, uçsam buralardan. Hop. Şöyle bir tanesini bitir. Lan bak, bunu bana kullandırtmayacaktın. Kullandırtmayacaktın bunu bana. Allah Allah. Şunu da yiyeyim. Biraz canımız da olsun. Şunu da içeyim. Git. Tamam. Hı! Ya şaka mısın ya? Ben direkt şuradan başlayayım artık. Bıktım çünkü. Şöyle. Böyle. Sonra böyle. Böyle. Ya. Lan. Bitti. Bu ne? Bir şey yok. Tamam. Evet, sen de bittin. Seni yapacağım. Şunu da şöyle yapayım. Ne güzel, kolay. Gidiyorsun. Oh. En zor yeri işte orası. Başka yer olmaz zaten. Bana bunu kullandırtma lütfen. Bana bunu kullandırtma. Çünkü kullanmak istemiyorum. Buralar çok basit. Zıplıyorsun, geliyor. Heh. Of, burası zor. Heh. Ya bu ne ya? Siz nasıl bir parkur yapıyorsunuz? İnsan biraz kolay parkur yapar. Hı. Ah, ah. Ya niye insanları bu kadar zorlamayın lütfen. Tamam, hadi gidiyoruz.
Böyle, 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 böyle. Oh, tamam, buraya kadar geldik. Checkpoint falan mı var burada? Hı. Hı. Tam biraz canımız da olsun. Şunu içeyim. Yan. Yalnız buradan aşağı uçarsam kötü olacak. Acaba düzgün bitirebilecek miyim burayı? Çok merak. Hayır! <laughs> Ya. Ya of ya. Ya yanlış yeri gördük. Atladım yanlış yer işte. Hop. Heh. Tamam, bu sefer yapacağız. Hissediyorum. Konsantre olup yapacağız. Bam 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 bam. Hı! Yani bunda demek istemiştim. Şimdi çok zekice bir şey yapacağım. Hadi bakalım. Hı! İşte zeka. Hı! Hı! Aa! Öldük. Ben bunu yapacağım, bana ne? Oo. <laughs> Aşağı uçunca öleceğiz kesin. Ya böyle bir noobluk olabilir mi? Şimdi. Hı. Ha ha ha. Ya <laughs> yok artık, sen dur, seni koyarız. Nerede Ender? Ender. Heh, bu. Hop hop. Bir de ışık olsa. Ne? Oh. Nasıl zıpladım ben öyle? Abartmayın o kadar da. Yani biz de insanız sonuçta yani. Şöyle. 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 Şöyle.
Keşke bunu kırabilsem. Şunu bak, onu sonra yapacağım. Sen bana lazımsın, bekle. Üçüncüsü nerede? Heh. Şimdi şu şakasın he. Şimdi, aa, doğru, siz, seni de koyarım. Za. <laughs> Tamam sen dur, ben seni kullanacağım. İşte hack diye buradan derim ben. Yalnız dünyayı bayağı yapımını kasmış kimse. Kim yaptıysa. Şuradan biraz blok ödünç alayım. Lazım olacak. Gerçekten. Ah keşke bir bloğum olsaydı diyeceksiniz. Ama olmayacak. İşte bu yüzden varken toplayın. Benim gibi. Ben de toplarken bir süreye bakıp geleyim. Tamam, daha süremiz çok var. Çok. Tamam, hadi çıkalım. Adeta bir parkur. Hop, seni alacağım. Ben nereye kırmıştım? Buraya kırmışım. Ki yok. Hadi götür beni. Tamam. Şimdi. Hard. Heh, with checkpoint. Oo, oo. Dakika bir gol bir ölmeyelim. Şöyle. Öl, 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 öl. Bir şey olmaz zaten. Hadi. Of. Suyumu gördüm. Buhar çıktı. Aslında kassam yaparım ha ben burayı. Hop. Böyle, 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 böyle. Heh. Hop. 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 Düşüyordum he. Checkpoint. Checkpoint. Seni alayım, sen bana lazımsın.
Ya niye bana bunu yapıyorsun? Onlar olmaz işte. Olsun, artık buradayım. Şöyle yap da checkpoint'ı daha iyi olsun. Hop ve hop ve hop. Bam. Niye ben? <laughs> Niye onlar değil? Hop. Bam. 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 Ne? Bam. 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 Bence biz bunu yapacağız. Ama nasıl ben de bilmiyorum. <laughs> Ya. İşte şimdi yapacağım çok zekice bir şey olacak. Sen sen dur. Hı. İşte parkur dediğiniz böyle olur. Şuradan hangisi? Heh. Checkpoint'imizi de yaptık. Hop. Hop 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 hop. Var yapam yapamayacaktım. Yok deve. Eh. Ölme. Hayır. Yapma. Hayır. Ölme. Hayır. Ölme. <laughs> Ya niye ölüyorsun? Ancak yanarak işte. Oh. İşte böyle sırayla lav. Adam olacaksın. Ha, sana kaldık zaten. Bil şu lavdan kurtulamadın. Ah. Of. İşte böyle geçilir lavdan. Hı, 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 hı. Ya niye beni bu kadar kastırıyorsunuz ya? Of. Koşmayı unuttum. Hop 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 hop. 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 Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Şimdi hazır ol. Bam. Hop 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 hop. O man. Vay canına. Hı, var ya eğer Hı. Tamam, yaptım. Size gerek kalmadı. Siz yanın kül olun. Hilesiz yaptım bunu. Doğru şeye bastım değil mi? Heh. Altınlar şey checkpoint. Altın bloklar. Hı. Ben oradan koşamam ki. Koşamam ki ben oradan. Ne yapacağım ya? Dalga geçiyor benimle. Şimdi hop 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 hop. Hı, hı. Ya he, tamam tamam anladım. Hı, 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 hı. Niye ben? Niye o değil? Git onu lava düşür. Tam vururken öldüm. Hop hop hop. Hı. Hı. Sen var ya sen. Sen ya niye lav var? Keşke su olsa. Hop. Şuraya destek koyayım. Hı. Seni alayım ben. Hı. Hı. Şuraya destek. Hı. Al. Şuraya destek. Hı. Al. Şuraya destek. Hı. Tamamdır. Onu alamayayım. Oh man. Man. Hı. Oh man. Hı. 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 Tabii. Şurada checkpoint. Hı. Düşüyordum. Tamamdır. Artık sorun yok. Sana doğru geliyorum. Merak etme. Hı. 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 Hı, bu ya. Brightness açık mı? Evet, iyi.
Gerilim müziği verildi. Başarılı bir şekilde. Şöyle, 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 şöyle. Bu merdivenler çok basit. Şöyle, şöyle. Ya da ben o kadar proyum ki bana kolay geliyor. Çünkü kolay. Yalnız bir şey, bir deneme de yaptım. İşin tuhafı o. Ha, öl öl. <laughs> Şöyle. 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 Abi işte burada düştük. Böyle, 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 böyle. Şöyle. Bu merdivenler benim işim. Ama bunlar benim işim değil. Hı, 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 hı. Yani direkt. Şöyle, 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 böyle, öyle. Hı! Ya nefret ediyorum sizden, biliyor musunuz? Şöyle, şöyle. Hı. Şöyle, şöyle, şöyle. Hı, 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 hı. So, so, so. Ya niye? Ya o kadar iyi gidiyorduk ama ya. Öldür beni, öldür. Bari insan sağ bırakıyor acı çekmesi için. Gerçek bile değil. Yani insan vicdanı böyle mi olur ya? Bir de yaptırmıyorsunuz. Hı, hı, hı. Heh, yaptık. Şöyle. Öldür bari ya. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Tabii de... Ya oğlum. Öldür. Bakın bu son denişim. Bir, ben bir zamanımıza bakıp geleyim. Tamam. E, az kalmış. Birkaç dakikamız kaldı. Yani en iyi oynayışlarımın tam zamanı.
Böyle, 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 böyle. Büyük ihtimal bunu bitiremeyeceğiz bu bölüme. Bu yüzden bir dahaki bölüme şöyle. Bir dahaki bölüme kalacak. Şu ana kadar üç tanesini bitirdik galiba. Ya da iki tanesini. Bununla üç olacak. Ama bu daha bitmedi. Şöyle, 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 şöyle. Heh. Ya! İşte benim toprağımın gücü bu işte. Ne? Az önce ben de niye canım gitmedi diyorum. Bug oldu herhalde. Şimdi size o fenslerde çok mükemmel ötesi bir şey göstereceğim. Ama yapabilirsem. Tabii ki de yapamıyorum. Niye ölüyorum? Baksanıza şuna ya. İnsan hayatında bu kadar ölmez. Böyle. Oo. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Bence buraya kadar geliyoruz da ondan sonra düşüyorum ben. Şöyle, tamam. Yavaş yavaş. Sakin sakin. İyi ki böyle mi olsun? <laughs> Niye ya? Aa, balıma <laughs> orada da geldim. Şimdi böyle, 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 böyle. Hı, o, hı, o, hı, o. Öldür beni lav. Şöyle. Şimdi. Hı, hı, o. Buradan gitmek lazım. Tamam. Evet, başarabiliriz. Büyük ihtimal bir son deneyişim. Sonra ne yazık ki videoyu kapatmamız lazım. Hadi bakalım. Hayır! Ben bir zamana bakayım. Tamam, ne yazık ki burada bölümü bitirmek zorundayım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve ayrıca kendinize iyi bakın.